Üzerinize olsun. Güzel bir İzmir akşamından bizi izleyen ve sonradan da izleyecek olan tüm kardeşlerimize selamlar olsun.
Sema
Allah'ın ve Resulünün selam ve bereketi üzerinize olsun canım öğretmenim.
ve aleyküm selam. Senin de üzerine olsun inşallah. Hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk canım öğretmenim. İyiyim elhamdülillah. Çok da heyecanlıyım.
Heyecan iyidir, aşkı her zaman diri tutar der şair. Heyecan iyidir. Zikirle nasıl tanıştı Sema?
Önce şöyle başlamak istiyorum müsaadenle canım öğretmenim. Zikirden öncesiyle başlayayım, sonra da zikire bağlayayım. Zikirden önce yani çok zor bir hayatımız vardı bizim. Sürekli bir sıkıntı, bir, bir şey vardı. Hep aynı şeyleri yaşıyorduk ve bunlar bir kısır döngü gibiydi artık. İşte her seferinde de böyle daha büyük ve şiddetli bir şekilde geri dönüyordu. Zikirden önce dört yıllık çok zorlu bir sürecimiz vardı bizim. Biz ne olduğunu böyle anlamadan eşim madde bağımlısı olmuştu. Bununla birlikte de artık hani maddeyi kullanmanın verdiği etkisiyle de artık bu bir iflas etme durumumuz oldu ve her şey daha kötüye gitmeye başlamıştı. Yani o durumda da yaşayanlar bilir ki ben çok kötü şeyler yaşıyordum ve hiç böyle yaşama sevinciniz de kalmıyor, umudunuz da kalmıyor. Her şey böyle allak bullak oluyor. Teyzem bana zikirden bahsetti. Teyzem bana zikri tebliğ etti. İşte zikre başladım. Namazı kıldım, yatsı namazını kıldım, zikire başladım. Zikir yapmaya başlayınca tarifi imkansız bir şey var ya oldu. Bir yandan ağlıyorum ama hani çok derdim var, derdim sıkıntım çok ama bu dertten, sıkıntıdan ziyade çok başka bir duygu. İçimden ağlamak geliyor. Zikri yaptıktan sonra da hani seccadenin başındayım, hiç kalkmadım. Birden bir dua etmeye başladım. Ama sanki o duayı eden yani ben değilim. Öyle bir dua ettiriyor ki Rabbim. Yani her şeyi bıraktım, ben sana geldim Rabbim diyorsun orada. Hani bunu da bilmiyorsun. Hani teslim olmakmış aslında. Rabbim bana orada Fatiha'nın dördüncü ayetini yaşatmış. Yalnız sana ibadet ederiz, yalnız senden yardım dileriz ayetini orada yaşattı ilk bana, ilk zikrimde, ilk dakikalarında. Yani hatırlayamıyorum bile ettiğim duayı ama ne demek istediğimi hatırlıyorum. Öyle bir duaydı. E, marifetle birlikte sonra öğrendim ki bu ruhumun niyazıymış. O tevhidin verdiği etkisiyle böyle bir can bulan, bir nefes alan ruhum Rabbimin izniyle konuşmaya başlamışlar. Onunla irtibata geçecek bir yol bulmuş tevhidle. Gerçekten çok rahatladım ve hiçbir şey düşünemez hale geldim. O anda dedim artık eşimi de bıraktım. Hiç eşimle de ilgilenmiyorum. Sabah erken kalktım, tekrar zikire giriyorum. Zikir yapmak için böyle hemen kendimi toparlayıp işlerimi halledip zikir çekmek istiyorum. Bir kenara çekilmek istiyorum. Çünkü öyle bir güzellik ki o yılların böyle altında hani artık ezildiğin, büzüldüğün, daha Sevincinin kalmadığı bir çare daha doğrusu bulamadığım için o huzur ve sevinç ve o sırtımda sanki bu üstünde bir yük varmış da böyle kalkmıyormuş ki böyle bir dikildim. E, Rabbim sanki yeniden diriltti beni orada ve kendime geldim, hiçbir şey düşünmüyorum. Hani ne olacak, ne bitecek, eşim içmeye devam edecek mi, etmeyecek mi? Bunun bir çaresi var mı? Ne olacak? Bunlar hepsini Rabbim aldı aklımda. İçime de bir huzur verdi. Sonra bu iki gün e, zikre işte devam ettim. Ve zikrin üçüncü günü sabah kalktığımda eşim de işte kalkmıştı. Bana dedi ki ben dedi artık dedi madde kullanmayacağım dedi. İlaç içeceğim dedi. Hani bir bırakma girişimine girmiş. Ama tabii ben inanmadım. Çünkü bu dört senelik bir süreçte biz o kadar çok şey yaptık ki yap, aramadığımız çare dediğim gibi işte yapmadığım ibadet, <laughs> dua, işte ona git buna git, bir tek Rabbime gitmemişim. Yani hiç umudum yoktu benim. İyi tamam dedim, yani umursamadım orada. Gittim yine tekrar zikrimi falan yapmaya devam ettim. Onu sürekli Rabbimle meşgul olmak istiyorum. Devamında işte baktım gerçekten eşim evden çıkmıyor. İlacını içiyor. Günün çoğunu uyuyarak da geçirse hani şey yapıyor, sürekli yatıyor evde. Yani dışarı çıkma gibi bir girişimi yok. Arayan telefonlarını açmıyor o çevreden. Hani az çok biliyorum artık telefonla kimin neyin, ne için aradığını. Dikkatimi çekti ve şaşırmaya başladım. Ne oluyor dedim. Hani hiç böyle bir şey olmadı çünkü. Yani ben artık anladım ki e, bu zikirden önce de işte teyzem bana Aydan öğretmenimizin videolarını atmıştı. Sadece onu izlemiştim ve hani çok etkilenmiştim ama gene başlamamıştım bu inancın diyeyim kalmamasından. Hani bunun bir çaresi yok değişimden. Ama etkilenmiştim. O video aklıma geldi. Dedim ki ha demek ki dedim bu Rabbimin bir mucizesi. Hani başka türlüsü olamaz. Kısacık bir zikir çektim. Bana da o güzelliği yaşatmaya başladı diye düşündüm. Eşime bundan bahsettim. O teyzemin söylediği zikri çekmeye başladım. Bu üçüncü günde senin o bana gelip böyle demen, işte bunları yaşamamın, senin bu evden çıkmayıp bırakmada girişiminde bulunmanın bir sebebi var. Bu tesadüf olamaz dedim. Yani Rabbim dedim bize yardım ediyor hani. Sen de başla, sen de yap inşallah falan diye eşimle böyle ufak ufak anlatmaya başladım. Eşim de biraz tabii kendini artık madde kullanmadığı için o süreçte kendini böyle toplamaya başladı. Bak nasıl bir şeymiş bu dedi. Hani ne yapıyorsun? E, yüz estağfurullah tövbe, yüz salavat, on bir ihlas, bir Fatiha, yüz tevhid çekiyor. Sabah akşam bunu yaptım ben sadece dedim. Dedi tamam zikirde bir şey yok. Güzel. Ama bunlar kim dedi. Yani bunlar tarikat mı, cemaat mi? Hani bizim de bir öyle bir şeyimiz var. Biz kimseye bağlanmak istemiyoruz. Rabbim Allah'ımıza çok, çok şükür bizim içimize o şeyi vermemiş. Bir gidip de birilerine bağlanıp. Biz hep Rabbimizle aslında içimizdeki aracısız ona ibadet etmek. Kimseyle tövbe almak veya bir şey yapmadan, kimseye minnet etmeden sadece Rabbimize ulaşmakmış. Sonra e, araştırmaya başladım tabii. Muharrem öğretmenimizle ilk öğretmenimizi gördüm.
Elest Bezmi diye bir videosu var YouTube'da Muharrem öğretmenimizin. Onu izlemeye başladık. Ee, izliyoruz. İzledikçe hayretler içerisinde kaldık. Bizim yıllardır böyle kafamızdaki sorulara, aa diyoruz bu da mı böyle miymiş diye böyle hayretle izlediğimiz çok güzel bir video oldu ve dedik tamam, hani bizim aradığımız bu, biz böyle bir şey istiyoruz. Aracısız Rabbimize giden bir yol varmış. Devam edelim dedik. Ee, zikirle tanışma kısmı böyle oldu. Baş, başlama kısmım da böyle oldu.
Nasıl mutmain oldun? Bu yolun doğru olduğuna. Bir şeyler yaşattı mı Allah sana? Nasıl mutmain oldun?
Yaşattı Rabbim. Ee, yine Muharrem öğretmenimizle bana cevaplar verdi. Allah ondan çok razı olsun.
Amin.
Ee, bir gün işte ben zikre yeni başladığımda birkaç aylık zikirdeyken e, Ankara'ya Muharrem öğretmenimizin geleceğini duydum. Öğrendim öğretmenlerimizden. Ondan sonra oraya gitmek istiyorum. Canlı canlı görmek istiyorum. Hani ne kadar ha, tamam bu yol doğru, aracısız Rabbimize giden bir yol bu diye hani ikna olduk önce başta ama nefs durmuyor. İşte diyor ki acaba bu hoca mı, şeyh mi, işte eli tek öptürenlerden mi, bir canlı canlı görmek istiyor yani. Dedim fırsat gelmişken, Rabbim de nasip etmişken o toplantıya gittim, sohbete gittim, Ankara Üveyslerin sohbetine. Muharrem öğretmenimiz geldi, konuşmaya başladı. Hemen direkt ilk söylediği söz, sözlerden şuydu. Dedi ki ben şeyh değilim, hoca değilim, hacı değilim, hiçbir şey değilim. Ben sadece bir rehberim bu yolda dedi. Ben sadece aracısız bu Allah'a giden yolda size bu yolu öğreten bir Allah'ın kuluyum dedi. Ben dedim heh dedim tamam. Ee, bu kendini övmüyor bu adam. Hiçbir <laughs> şeyi de yok. Ele tek hani öptürmeyecek. Çok mütevazı, çok e, gerçekten güzel bir insan kendisi. Ee, görür görmez zaten insanın içi ısınıyor ve diyor ki gerçekten çok iyi bir insanmış. Rabbimin onu çok sevdiği çok belli yani. <laughs> İkinci sözü şu oldu. Beni dedi takvada dedi beş yaşındaki çocuk dahi geçer dedi. Bu sözü ayrı bir etkili oldu bende. Hani kendine de güvenmiyor. Öyle bir övünmesi de yok. Ben her şeyi bilirim de demiyor. Öyle bayağı beni çok etkilemişti. Ardından canım öğretmenim benim nereden öğrendiğimi bilmediğim, aslının da gerçekten çirkin bir iftira oldu. Biricik Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ayşe annemizle sekiz yaşında evlenmesi.
Ya.
Aklım almamıştı böyle bir şeyi. Dedim bu olamaz, hani böyle bir şey kabul edemiyorum. Hani nasıl bir peygamber, e, yani bizim peygamberimiz böyle bir şey yapabilir falan. Dedim günaha girerim korkusuyla üstünü kapattığım bir konuydu bu benim için. Sonra Muharrem öğretmenimiz başladı anlatmaya. Dedi ki böyle böyle diyorlar ama bu işin gerçek yüzü, ilmen açıklaması şöyledir. Arap kavminde kız çocukları özel hale gelmeden yaşları sayılmıyormuş. Yani sıfır yaşındasınız o özel hale gelene kadar. Özel halden sonra bir, iki, üç diye devam ediyor artık ondan sonraki gelen senelerde. Ee, orası hani ne kadar sıcak olursa olsun e, diye anlatıyor güzel öğretmenim.
on iki yaşından önce diyor bu duruma ermek mümkün değil. Arap kavmine göre sekiz ama bize göre yirmi. Rabbimizin öğretmesiyle Allah ondan çok razı olsun canım öğretmenim.
Tamam.
Yani sekiz ile on ikiyi topladığınız zaman on iki yaşına kadar ergenliğe geliyorsunuz. Üstüne de sekiz eklediğinizde en erken mümkün olan yirmi yaşında Hazreti Ayşe annemiz de evlenmiştir. Bunu açıkladı. Bu benim için o da ayrı bir böyle şeydi. Çünkü çok hani bunun bir cevabı yoktu yani. Hiçbir yerde bulamazsınız bunun cevabını. Bir tek Aşk-ı Üveysi üçte var. Canım öğretmenim çok güzel anlatmış. İnşallah devamında onun kaleminden Rabbimin öğrettiği en güzel şekilde okuyabilirsiniz. Benim Allah ve Resulü'nün selam ve bereketi üzerinize olsun tekrar. Allah'a emanet olun canım hocam.
Aleykümselam.